Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar ada patlatma oyununun ikinci serisindeyiz arkadaşlar. Bu video beş dakika falan sürecek. Erken kapatacağım. Arkadaşlar şunu diyeyim hemen. Ee, biz oynamak istiyorsanız yorumlara kullanıcı isminizi yazın. Biz size ekleyelim arkadaşlar. Hemen şunu patlatayım ya. Arkadaşlar Nazlı var yanımda. Nazlı bir şey demek ister misin?
Evet arkadaşlar. Ben buradayım. Efe. Benim tek bir sözüm var. Ben mavi takımdan nasıl kırmızı takım oldum?
Arkadaşlar evet, ben de sarı takımdan yeşil takıma geçtim.
Arkadaşlar çok saçma.
Yok ya.
Evet arkadaşlar bir saçma bir şey daha var. Benim niye saçım yok? Kim aldı saçımı?
Arkadaşlar önceki bölümde benim saçım kopuyordu ve yine koptu.
Oh. Benim saçım benim de koptu Efe.
Çok sinirleniyordum.
Tüh.
Yeşil takım hala.
Şuraya bir bomba atayım.
Arkadaşlar şimdi şurayı, bu kırmızı takım batacak.
Kim geldi? Kötü bir geldi.
Şuraya bir göndereyim. Arkadaşlar Nazlı'nın saçı yok. Nazlı'yı görebiliyorum buradan.
Oh. Ve artık ölüm de yok. Yani işte öldüm. Ben şimdi geri geleceğim.
Camı patlatacağım arkadaşlar. Uy, uçtu cam.
Kimdi o mavi takım? Nerede?
Arkadaşlar kırmızı adanın yarısı patladı bile.
Şurada. Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz?
Şurayı patlatalım arkadaşlar.
Efe orada ben vardım. Şimdi yeşil takım oldum.
Uy. Yeş Aa biz de yeşil takımız. Aa Nazlı gel buradayım. Arkadaşlar Nazlı yeşil takım oldu bir anda.
Arkadaşlar öldüğümüzde başka takıma geçiyoruz.
Güzelmiş. Arkadaşlar Nazlı bana yardım et.
Oha vallahi dediğin gibi yarısı gitmiş.
Saçımı koparma, sakın saçımı koparma.
Evet dediğin gibi yarısı gitmiş vallahi. Sen de benim saçımı koparıyor.
Tamam.
Şurayı bir fırlatayım.
Senin saçını ben koparmam. Ben koparmadım, adam kopardı.
Evet. Bu adam da kel kalmış zaten.
Ar ar arkadaşlar keltoş kaldım.
Aynen sanki başka bir şey kaldım arkadaşlar. Ben de kötü hoş geldim. Whee!
Arkadaşlar bu video erken bitecek bu arada. Lan az kalsın patlıyordu.
Sen, evet sen bizi öldürmeye mi çalışıyorsun?
Onu ben atmadım ki.
Kim attı o zaman? Kesin kırmızı takım atmış.
Ne bileyim. Oy burayı patlatıyorlar. Arkadaşlar ne oluyor? Birinci olacağız.
Oğlum ben ne kadar ileri gitti lan.
Kırmızı takım bir gitti arkadaşlar.
Efe şu anda benim mermim durdu. Ha şimdi hareket etti. Oha ne kadar hasar verilmiş.
Arkadaşlar mermi burada kaldı. Ee, arkadaşlar mermi burada kaldı. Çok saçma değil mi?
Efe bana da o da demin olmuştu.
Şurayı da patlattık mı daha kimse canlanamaz. Arkadaşlar kırmızı takım da gitti. Ee, arkadaşlar güzel oldu bu.
Efe bir şey söyleyecek miyiz?
Ne söyleyecek misin?
Mesela oynayabiliriz falan.
Söyledim onları ben.
Arkadaşlar red, kırmızı takım da elendi.
Yeşil takım kazandı arkadaşlar. Yani biz kazandık.
Uy. An
Whee!
Geberteceğim ulan sizi. A abi gebertmeyeceğim, özür dilerim. Yanlışlıkla dedim. Seni geberteceğim lan, geber geber.
E, neredesin?
Nerede miyim?
Arkadaşlar ben şimdi yaptım. Selamünaleyküm abla.
Arkadaşlar oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Orada durabilir miyim?
Aa mavi takım oldum arkadaşlar.
Teşekkürler. Arkadaşlar ben no, ne takım oldun?
Mavi.
Ben de kırmızı. O bordo mavi lider lider.
Ezan okuyor canım.
Evet.
Arkadaşlar gidiyoruz. İşte geliyor. Özel harekat.
Oha! Siz ne yaptınız?
Şu camı patlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar sarı takım şimdiden elenecek. İlk elenen ne olacak? Kesinlikle bundan emin olabilirsiniz.
Bence de. Wow, uçtum.
Nasıl siz de eleneceksiniz.
Uçtum arkadaşlar. İnanmıyorum. Uçtum ya.
Yok ya. Vallahi a, a, ben düştüm.
Ana.
Ben düştüm arkadaşlar.
Çekil şunu. Ana, üstü. Arkadaşlar kurtarın üstünü.
Şöyle yeşil takıma sataşalım arkadaşlar.
Kurban ben yokum. Ana bu ne?
Kendi adamım mı?
Arkadaşlar yok. Vallahi yok. Bunlar benim başıma gelecek gibiydi.
Arkadaşlar bu video beş dakika sürecek.
Elim yok. Vallahi elim yok. Billahi elim yok. İmdat elim yok.
Oy.
İmdat. Elim.
Benim de ayağım yok.
Vallahi elim yok.
Arkadaşlar ayağımı kopa kopardılar.
Arkadaşlar elim yok.
Canım yandı.
Hmm.
Hmm. Uy. Neyse arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Geçelim.
Bay bay.